Gidiyoruz yine zıkkımın dibine kadar. Bu servisle de bir yarım saatlik yolumuz var. Hatta benim bir saatlik yolum var ya. Ben eşit haklar istiyorum vallahi ya. Oğlum yarım saatte gidiyor onlar. Hatta 5 dakikada gideni var. Ben bir saat gidiyorum lan. Bir saat gidiyorum ya. Ya kulaklık olacak. Oturacağız burada dinleyeceğiz ya. Neyse ben de hayal ederim. Madem kulaklık yok.
Gaza basarım, ver anam ben anasını satarım. Aman her
Aha geliyor gelmekte olan ibiş. <gasps> Ömer çantasız gelmiyor. Niye almadın lan çantayı?
Tuvalet orada.
<sighs> Kafana sıçam Ömer.
Rüzgar küfür etti hocam. <laughs>